Merhaba arkadaşlar, ben Kürşat Kardos, Macera Peşinde'nin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle modern şehrine devam ediyoruz. Yeni bir modern ev daha yapacağım. <clears throat> Hmm, o yeni modern ev biraz zorlayabilir. Gerçi bu biraz daha kolay olacak ama. Neyse, hemen başlayalım. Ee, bize şimdi lazım olan tek şey vant olacak. Şimdi, ee, bir de nerede lan o, ha? Taş basamak. Okey. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, şöyle yedi, şöyle sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki yapıyoruz. Şöyle set kırk dört, tam şura. Set kırk dört. Şöyle ikili olmak üzere set kırk dört yaparaktan. Hatta şurayı yapmasak daha güzel olur. Evin daha boyutu belirli değil. O yüzden set sıfır. Ta şuradan alaraktan set bir yapalım. Set bir tamamdır. O zaman hemen evimizi yapmaya geçelim. Evimiz neden olacak? Evimiz, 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 e, kuvars bloğu, keskin blok falan fişmekanlarla. Pardon, yanlış şeye yanlış yere aldık. Ondan sonra kuvars, evet. Evimiz bunlarla olacak. Şu şeylerle. Şimdi <clears throat> o zaman evimizi yapmaya başlayalım. Şimdi hemen evin arkasından başlayacağım ben. bir, iki, üç, dört, şöyle beş desek. Ee, e, kaç oluyor? dört, şura beş, şöyle yapsak. Hatta alan küçük gelecek galiba. iki, dört, beş. Şu şekilde yapsak. Hem yapacak bir şey yok artık.
bir, iki, üç, dört. Şu şekilde beş. Bu sefer de evin içini yapamayacağım. iki, üç. Şöyle. Bununla olmaz arkadaş. Bununla olacak herhalde, evet. Şu şekilde dört. Sonra ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hmm, on iki, on üç. Tamam. Kaç oldu sayalım bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört oldu, okey. Evet, dediğim gibi zaten de yetmedi. Tıklıyoruz. Şöyle gelip hemen bir time set bir çekelim şuraya. Tamamdır. Yok, bu tarafa sütun koyacağız. Bu tarafa bunlardan koyacağız. Bu ara bu videodan sonra e, havuz gelebilir. Şey, e, havuz, evet, havuz videosu gelebilir. Gelebilir, gelebilir. Hiç belli olmaz. Yes, şimdi daha güzel oldu. Yes we can. Haydi yardır, haydi yardır, haydi. Bitti, bitti. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şu şekilde. Vay be, vay be, vay be. Ne güzel yapıyoruz. Haydi, haydi, haydi. Bu renkli camların kodu neydi? Ben renkli camların koduna bakayım, hemen geleyim. Bir dakika. F on. Evet, bakıp geldim hemen. Ee, tıklıyoruz. Sonra tıklıyoruz. Walls. Walls. Ee, kaçtı lan? doksan beş miydi? Aynen.
Yes we can. Hemen şurayı siliyoruz. Slash slash set sıfır. Şu şekilde. Ondan sonra bakalım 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 bakalım. Hop, o aşırı kaçtı. Oğlum niye bu kadar fazla olmuş lan? Keskin kuvars bloğu bakalım hemen keskin. Evet. yüz elli beş bir. Şuradan şura. Şöyle e, set yüz elli beş şu şekilde bir yaparaktan aynı şekilde kaptırıp buradan burayı da yaparsak e, hoppalacık hoppala keşan tombala ve şan mıydı? Nasıl bir kelimeydi? Şimdi tak tak slash slash. Ulan ya ne uğraşıyorsun ama. Şuraya şunu koyduk. Ee, hop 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 hop. Yanlışlıkla sıçıyorduk evin içine. İşte sıçtım. Gördünüz. Sıçtık. Set sıfır. Set sıfır. Şimdi oldu, tamam. Hoppala hoppala hoppala. Evimiz bu kadardı. <laughs> Şimdi ee, kuvars merdiven. Kuvarsın basamağı yok mu lan? Kuvars basamak, bir dakika hemen bakıp geleyim. Hemen onu da buldum. O da varmış. Sıkıntı etmeyiniz yani. Şimdi mikrofonu biraz elledim. Kulağınıza sıçtım. Hala elliyorum. Hala sıçtım. Şimdi tak yapıyoruz. Sonra tak yapıyoruz. Tak yapıyoruz. Geliyoruz böyle. E, set kırk dört. Şu şekilde yedi yaparaktan şuraları şununla doldursak aynen daha güzel olacak.
Hmm, ne kadar güzel ev yapıyorum ya. Şimdi tak, e, tak, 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 tak. Vay anasına, vay anasına, vay anasına, vay anasına. Hiç uğraşamayacağım. Gördüğünüz gibi evimiz bu kadar. Şimdi kaç dakika olmuş bir bakalım. on dakika olmuş. İçini de döşeyebiliriz o zaman. Hem tık tık kapılarımızı koyduk. Kapatalım. Şimdi böyle şu şekilde atalım. Bize bir kırmızı yün, bir beyaz yün ve de velakin bu. Böyle tak tak. Tek kişinin evi yeter böyle. Tek kişilik yatak da kötü gözüküyor ya. Şimdi üstüne bir yorgan gibi bir şey. Maviden olsun. Bizim olsun şu şekilde. Ee, kar yok mu kar? Heh. Alamadım lan karı. Karda yastık böyle bu şekilde. Düşünürsek yastık gibi bir şey yani. Saçma oldu ama güzel oldu. Bunları atalım. Ee, hemen bakalım. Turuncu yün, eşya çerçevesi, beyaz yün, ee, tahta blok işte, sonra meşe ve şu. Tamamdır. Şu şekilde.
Çonçik ponçik çonçik ponçik. Şimdi elime ilk geçen siyah eşyayı alıyorum. Sonra şunları bir kıralım. Ee, tablo. Oha. Yuh. Küçük bir şey yok mu la? Ha? Bak ne kadar güzel oldu. Dur hatta. Şu şekilde. Hemen şuralar. Hop, yanlış. Şu tarafında kızıltaş düğme. Oraya ondan değil de başka bir şey. Şalter veya ee, tuzak. Hay arkadaş, nerede la bu? Ne koysam oraya ya? Başlat düğmesi gibi bir şey olacak ama. Şöyle Wither'ın kafasını koysak. Aynen. Time set bir. Vay. Hava karardı. Hay kafama sıçayım, ne oluyor? Şimdilik şu yeter. Aynen. Wither kafası iyi. Sağında solunda Wither kafası. Anam, bu daha güzel durdu. Hemen aşağıları da tak. Hemen görüyorsunuz. Çok da güzel oldu. Çok da minyatür oldu. Dekorasyon. Ee, kitaplık dekorasyon da değildi, bloklardaydı. Kitaplığı bulamıyorum. Aha, gördüm. Yanlarında ses sistemleri olsa şu şekilde. Hatta raflar olsa şu şekilde.
Evet, böyle daha güzel oldu. Şunlar da raflar olsa. Rafael. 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 Tık tık tık. Tak tak. Ulan tak. Vay arkadaş. Ne uzun sürdü ya. on altı dak-, altı dakika olmuş lan. altı dakikada bu kadarını mı yapabilmişim? Allah belamı kaldıra. Bu ne lan? altı dakikada. Evet, bu bu şekilde. Burası bitti. Sıra geldi şuraya. Şimdi <clears throat> şimdi bir kapı alalım. Kapılarımızı koyalım. Kapılarımızı açalım. Kapılarımızı kapatalım. Sonra bunu kapatalım. Ee, bakalım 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 bize ne lazım? Bize ne lazım? Ocak lazım. Ee, sonra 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 örs alalım. Bir tane. Bunu alalım. Ee, sonra bunu alalım. Yok, o olmaz. Tamam, bunu alalım, olur. Fark etmez. Bu lazım. <clears throat> Bu lazım. Başka çok önemli olanlardan başka hiçbir şey lazım olmayabilir. Bakalım bir daha. Huni lazım. Ve kazan lazım. Kazın. Kazın. İksirlerin orada kazın var. Tamamdır. Demir lazım bir de. Demir olmadan olmaz. Şunu atalım. Demir kapı alalım. Okey. Ne yapacağımı, ne yapacağımı anlamışsınızdır herhalde. Demir kapıyı aldıktan sonra bir, iki, şu şekilde üç, tak, tak, tak. Kazım. Şimdi, eee, bunu kullandığımıza göre onu atalım. Kuvars bloğu ay-, alayım ben. bir, iki, üç, dört, beş. Şu şekilde bir, iki, üç. bir, iki, üç. Bir yere ışık koymam lazım. Işık, ışık, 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 ışık. Şimdilik aydınlansın yeter. <clears throat> Şu şekilde ikişer tane şöyle koysak. Sonra e, ne atalım? Kuvars bloğunu atalım. Kuvars bloğuna gerek kalmış. Gerek kalmış, evet. Şunu şuraya. Kuvars bloğunu buraya. Hemen e, şuradan nerede lan? Şalter alıp e, onu lan bu şekilde de aynen şu şekilde buraya. Ondan sonra at bunu, at bunu. Bana başka lazım olan malzeme şey e, iksirler, simyacı bilmem neyi, cam şişe üç tane. Tamamdır. Yes, şu şekilde tamam. Aynen. Şöyle. Sonra şuna su. Ee, şuralara masalarımızı koyalım. Şu, şu. Hemencik başka bir renk, başka yeşil. Ondan sonra taş basamak. İki boşluk bırak, doldur. Bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Bir, iki, hatta dur bir dakika. Diğer evde yaptığım gibi mi yapsam? bir, iki, üç, dört, şöyle beş. Aynen. Diğer e, öbür evde yaptığım gibi yapayım. Yoksa olmayacak. Yeşil yünlerimiz ve tamamdır. Evimiz bu kadar. Bir de dışarıdan görünüşünü gösterdikten sonra bitireceğim evin videosunu. Çıkabilirsem aynen çıktım. Ee, arkadaşlar evin dıştan görünüşü bu şekilde. Arka tarafta fazla cam yok. Hiç cam yok hatta. Ee, Ee, e, ı, yani. Çok ığladım bugün ya. Tıkla. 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 Gel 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 gel. Tıkla tık, evet. Hemen şu hatta arka tarafa da iki üç cam açıp bırakmam, bırakmak istiyorum. Beyaz cam. Aşırı modern bir ev oldu bu. Hani her yeri camla kaplı bir ev. Neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenin, abone olun, likelayın. Yok, be-, beğenin, abone olun, likelayın. Her ne yorum atın, bir şeyler yapın. Görüşmek üzere. Bay bay.